Merhabalar. Y B S Blog tarafından hazırlanan on e, soruda üniversite serisi kapsamında bu videoyu hazırlıyorum. E, ilk sorudan başlayalım. Ben kimim sorusu. E, ben Doçent Doktor Serkan ÇANKAYA, İzmir Demokrasi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanıyım. E, lisansımı ODTÜ Bilgisayar Öğretmenliği, yüksek lisansımı Balıkesir Üniversitesi e, Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi, doktorumu da yine Anadolu Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi'nde tamamladım. üç yıllık bir öğretmenlik deneyimim var. iki bin birde başladım, iki bin dörde kadar. Daha sonra iki bin dört yılında araştırma görevlisi olarak Balıkesir Üniversitesi'ne geçiş yaptım. Yüksek lisans tezimde eğitsel bilgisayar oyunları çalıştım. Matematik oran orantı konusunda geliştirdiğim iki oyunu ortaokulda öğrenciler üzerinde denedim ve bunun sonuçlarını raporlaştırdım. Doktora tezimde ise e, zihin engelli bireylere beceri öğretimi konusunda bir yazılım geliştirdim. E, ve bu yazılımı tasarım tabanlı araştırma yöntemiyle geliştirdiğimiz bu yazılımı yine e, öğrenciler üzerinde test ettik, sonuçlarını raporlaştırdık. Bu tez aynı zamanda bir TÜBİTAK bin bir projesinin bir bölümünü oluşturdu. Ee, akademik olarak çalışma alanlarım genelde eğitim teknolojileri, uzaktan eğitim olarak söyleyebilirim. Ee, bunların dışında e, üniversitemizin e, U Z E M, yani Uzaktan Eğitim e, Uygulama Araştırma Merkezi Müdürüyüm. E, bu merkezde de işte biliyorsunuz pandemi sürecinde e, bütün üniversiteler uzaktan eğitime geçmek durumunda kaldı. E, yoğun bir çaba harcadık biz de ve üniversitemiz yüzde yüz canlı derslere geçen öncü üniversitelerden birisi oldu bu konuda. Yani bir büyük bir başarıya imza attığımızı düşünüyorum. Uzaktan eğitim sistemi olarak ise Microsoft Teams kullanıyoruz ve son derece başarılı bir yazılım olması sebebiyle uzaktan eğitim sistemimiz sorunsuz bir şekilde bu dönem çalıştı. Önümüzdeki dönemde de yine uzaktan eğitimle dersler verilmeye devam edilecek ve Microsoft Teams'te yine bu derslerde de sıkıntısız olarak ders işlemeye devam edeceğimizi düşünüyorum.
Evet, ikinci soruya geçiyorum. Ee, sizce yönetim bilişim sistemleri bölümü nedir sorusu. Ee, yönetim bilişim sistemleri bir işletmenin teknolojik altyapısını oluşturan donanım ve yazılımın kurulması, geliştirilmesi ve yönetilmesidir diye özetle tanımlayabiliriz. Ee, günümüz koşullarında hatta Y B S'siz bir işletme düşünülemez. Ee, Y B S'nin en önemli amaçlarından biri teknolojik olanakları kullanarak işletme ile ilgili kritik verileri toplayıp analiz edip raporlamasıdır. Y B S personelinin yazdığı bu raporlar işletmelerin karar verme ve yeni stratejiler geliştirme süreçlerinde kritik öneme sahiptir. Ee, bu noktada verilen verilerin toplanması ve işlenmesi için işletme bilgisinin yanında programlama dilleri, veri madenciliği, yapay zeka gibi araçların etkili bir şekilde kullanılması gerekiyor. Bu bakımdan bölümümüz işletme ve bilgisayar bilimleri bünyesinde barındıran disiplinler arası bir programdır. Üçüncü soruya geçiyorum. Nasıl bir fakülteye sahipsiniz? E, fakültemiz iki bin yedi iki bin sekiz eğitim öğretim yılı itibariyle işletme bölümüyle, sadece işletme bölümüyle eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. Ee, ve kuruluşundan itibaren üç kuyularda bulunan üniversitemizin merkez yerleşkesinde faaliyetlerini sürdürmektedir. Ee, daha sonra iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılı itibariyle de e, diğer e, birçok bölüm kurulmuştur. Y B S bölümü de bunlardan birisidir. Yani ilk öğrencilerimiz iki bin on sekiz yılında Eylül ayında aldık. beş profesör, sekiz doçent, on beş doktor öğretim üyesi ve üç araştırma görevlisi ile toplam otuz bir akademik personelden oluşan fakültemizde yedi lisans, altı tezli, dört tezsiz ve üç de doktora programı yürütülmektedir. Genç ve dinamik bir akademisyen kadrosuna sahip olduğumuz söylenebilir. Y B S bölümümüzde yüksek lisans başvurusu yaptık. İşte bu sıralar YÖK'ten cevap bekliyoruz. Umarım yüksek lisans programımız da Eylül ayı itibariyle açılacaktır diye düşünüyorum. Staj imkanlarınız var mı? Dördüncü soru. E, elbette var yani. E, peki nasıl e, olduğunu söylemek gerek. Yani şu an ders planımızda daha doğrusu E, staj diye bir dersimiz yok ama isteğe bağlı olarak yapılabiliyor. Yani öğrencilerimiz isteğe bağlı olarak staj yapabilirler ki biz bu öğrencilerimizin staj yapması için onlara destek olacağız. E, henüz sadece ikinci sınıflarımız var. Yani staj aşamasına gelen bir öğrencimiz olmadığı için henüz bu konuda herhangi bir çalışma yapmadık ama gelecek e, yıl yaz, yaz itibariyle öğrencilerimiz staj yapabilecekler. E, bu konuda da e, bölüm hocalarımızla bir araştırma yapacağız. Firmalar konusunda bir araştırma yapıp e, öğrencilerimizi ilgili firmalara yönlendirip oralarda staj yapmalarını sağlamayı düşünüyoruz. Ee, üniversitemizin İzmir'de olması da e, staj yapabilecekleri çok sayıda işletmenin bulunması anlamına geliyor. Bu bakımdan da e, bir avantaj söz konusu. Beşinci soru, yurt dışı imkanlarınız nelerdir? Ee, üniversitemizin Erasmus programı kapsamında birçok A B ülkesine eğitim ve staj imkanı bulunmaktadır. Bölümümüzden e, Betül Aygün hocamız e, Avrupa Birliği'ndeki birçok üniversiteyle, üniversitenin Y B S bölümleriyle e, çeşitli yazışmalar yaptı. Yani e-posta ile yazışmalar yaptı geçen e, Kasım ayında falan. E, ve bu üniversitelerden bazılarıyla anlaşma imzaladık. E, tabii bu anlaşmaları biz imzalamıyoruz. Uluslararası İlişkiler Birimi var e, biliyorsunuz. E, onlar imzalıyorlar ama biz sadece e, şeyi buluyoruz. E, kontak, yani ilgili kişileri buluyoruz karşı üniversitelerden. Olurlarını alıyoruz ve Uluslararası İlişkiler Birimine yönlendiriyoruz. E, dolayısıyla öğrencilerimiz Avrupa Birliği'nde e, bu tür anlaşma imzaladığımız üniversitelerin Y B S bölümlerine gidip bir dönem veya iki dönem şeklinde orada ders alıp gelebiliyorlar. Böyle bir imkan söz konusu. Tabii bunun için İngilizce bilmeleri gerekecektir yani mutlaka. Hatta e, bazı öğrencilerimiz gitmek istediler. E, Yani talepte bulundular. E, Hatta onu göndermek istedik onlara ama e, işte bu pandeminin ortaya çıkması sebebiyle maalesef e, ertelenmek durumunda kaldı. Bunun dışında Mevlana programıyla yine A B D, Hindistan, Japonya, Kanada, Malezya, birçok bunun gibi ülkelerde eğitim ve ziyaret imkanı da bulunmaktadır. Erasmus ve Mevlana ile giden öğrencilerimize üniversitemiz aylık olarak ödemeler yapmaktadır. Yani onları destekliyoruz. Yani tamam anlaştık, şu üniversiteye gidebilirsin deyip bırakmıyoruz. Yani üniversitemiz onları maddi olarak da yine destekliyor. Mesela Mevlana için sanırım aylık bin küsur lira gibi bir ücret ödeniyor.
Evet, altı. Bir sonraki soru. Diğer üniversitelerden farkınız var mı? Ee, şöyle diyebiliriz. Yani genç bir üniversiteyiz. Genç bir bölümüz. Ee, işte alanında uzman bir akademik kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Ee, yani öğrencilerimiz çok rahatlıkla hocalarla görüşebilir. Her konuda onlardan destek alabilir. Ee, İzmir Demokrasi Üniversitesi e, zaten buradaki genel e, akademik iklim böyle. Yani öğrencilerle iç içeyiz. E, bir aile üniversitesi gibiyiz aslında söylemek gerekirse. E, o bakımdan öğrencilerimiz rahat edecektir diye düşünüyorum bizden olmakta. Mutlu olacaklardır diye düşünüyorum. E, bunun dışında İzmir'de olmamızın büyük bir avantajı var. E, fakültemizin içinde bulunduğu yerleşke işte Göz, Göztepe Spor Kulübü'nün stadının çok yakınında, denize ve metroya beş dakika yürüme mesafesinde, e, merkezi bir konumdayız. E, yani sonuçta İzmir'de olmamızdan dolayı işte sosyal ve kültürel etkinlikler anlamında da e, buraya gelecek öğrenciler mutlu olacaklardır. E, aynı zamanda tabii İzmir büyük şirketlere, büyük işletmelere ev sahipliği yapan bir şehir. Bu bakımdan da yani bizim öğrencilerimizin ileride bu tür şirketlerde çalışma veya staj yapma imkanları olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki soru, bölümün eğitim dili nedir ve İngilizce hazırlık var mı? Bölümümüzün eğitim dili Türkçe şu anda. İngilizce hazırlığımız yok. Fakültemizde ancak e, siyaset bilimi ve kamu yönetimi ile uluslararası ilişkiler bölümlerinin e, eğitim dilleri İngilizce. Yine üniversitemizde de çok sayıda bölüm İngilizce eğitim veriyor. E, hatta bazı iki, iki bölüm e, bu sene ilk kez İngilizce bölüme geçtiler. Yani daha önce geçen sene Türkçeydi. Bu dönem İngilizce oldular ve İngilizce eğitim verecekler. Biz de hatta bu dönem geçen sanırım Mart, Nisan ayı gibi YÖK'e başvuru yaptık. Dedik ki işte gelecek yıldan itibaren bizim bölümümüzde İngilizce olsun. İngilizce eğitim vermek istiyoruz. Dosya hazırladık, YÖK'e gönderdik. Ancak YÖK e, maalesef olumsuz dönüt verdi. Çünkü öğretim elemanı sayısı ile ilgili bir sıkıntımız vardı. O yüzden yani şu an bölümde üç kişiyiz. üç öğretim üyesi var. E, YÖK, YÖK'ün kurallarına göre üç öğretim üyesi yetmiyor maalesef. E, biraz daha sayıyı arttırmamız lazım.
Ee, sadece bizim değil, diğer bölümlerde de İngilizceye dönüşme çabası var. Yani bizim üniversitemizin genel politikası, yani tüm bölümleri İngilizce eğitime geçirmek hatta. E, hatta bununla ilgili e, öğretim elemanı atama e, kriterleri de mesela e, İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde bir kişi öğretim üyesi veya öğretim elemanı olmak istiyorsa en az e, seksen dil puanı almak zorunda. E, zaten bu aynı zamanda İngilizce bölüm açma kuralı da aynı şekilde seksen dil puanı gerekiyor. Bu bakımdan üniversitemizin politikası yani İngilizce olması. Yani bu, bu dönem olmadı ama seneye tekrar deneyeceğiz. Umarım ha, gelecek sene üniversitemizin, bölümümüzün eğitim dili Türk İngilizce olacak. Ee, bir sonraki soruya geçiyorum. Bölüm eğitiminin ders ağırlığı nasıl? E, derslerin ağırlıkları yani konulara göre sanırım. E, dengeli bir ders programına sahip olduğumuzu düşünüyorum. E, bölümümüzde yazılım geliştirme, sistem dizaynı, teknoloji ve inovasyon yönetimi, insan teknoloji etkileşimi, veri madenciliği, işte işletme, pazarlama, iktisat, hukuk ve, ve bu gibi alanlara yönelik çeşitli dersler yer almaktadır. Ee, yani bu dersler için işletme bölümünden, iktisat bölümünden, hukuk fakültesinden, fen edebiyat fakültesinden, mühendislik fakültesinden hocalar bizim bölümümüzde derslere e, giriyorlar. E, çok yani disiplinler arası bir bölüm olduğumuz için yani farklı bölümlerden hocaları bu tür derslere davet ediyoruz. Onlar da e, sağ olsunlar gelip bizim derslerimize giriyorlar. E, programlama dili olarak ise Python programlama dilini öğretiyoruz. Yani en temelden algoritma, temel programlama, internet tabanlı programlama, mobil programlama gibi daha çeşitli, bunun yanında bazı başka derslerimiz de var. E, tümünde Python ile ilerlemeye ilerliyoruz. Yani öyle bir politika e, belirledik. Çünkü biliyorsunuz Python şu an günümüzde en popüler dil, en çok kullanılan programlama dili ve Python'da yapamayacağınız bir şey yok. Hemen hemen e, diyebilirim. Yani mesela bir, e, gerçi onu bile yapıp olabilirsiniz. Şimdi aklıma geldi. Mesela Arduino gibi bir e, gömülü sistem programlaması yapmak zor olabilir. Yani orada C kullanıyorsunuz ama e, belki onu bile yap- yapabiliyoruzdur. Yani şu an araştırmadım ama onun dışında dediğim gibi birçok problemi Python'la çözebilirsiniz. Bu bakımdan biz Python'ı tercih ettik. E, popüler olması tabii bunun için bunun üzerinde etkili. E, Yine farklı programlama dillerini de öğrenmesi lazım tabii öğrencilerimizin. Yani bir Java, bir C Sharp, yani bilmek lazım, e, bilinmesi lazım diye düşünüyorum. Bunun için tabii biz burada eğitim şöyle vereceğiz. Seçmeli dersler açmayı düşünüyoruz bunlarla. Yani seçmeli dersler üzerinden bu iş yürüyecek. Onun dışında öğrencilerimizi bu konuda destekleyeceğiz. E, desteklemeyi planlıyoruz. Mesela çeşitli platformlarda biliyorsunuz online dersler var. İşte Udemy, Coursera gibi. Öğrencilerimize bu, bu platformlardan işte dediğim gibi Java ile C Sharp gibi diller konusunda da kendilerini geliştirmeleri konusunda e, yönlendireceğiz. E, ders planımıza baktığımız zaman e, ikinci sınıftan itibaren her dönem iki seçmeli ders var. E, ve toplam on iki tane seçmeli ders alıyor öğrencilerimiz. Yani on iki seçmeli ders gerçekten önemli. Yani on iki farklı seçmeli ders alabilecek öğrencilerimiz ve e, böylece yani ilgi duydukları alana yönelik e, kendilerini geliştirme imkanı bulacaklar. Yani şu an üç kişiyiz dediğim gibi bölümde. Mutlaka sayımız artacak. En azından bu İngilizce olabilmesi için en az beş olması lazım. Sayımız artacak. Sayımız arttıkça bu seçmeli ders konusunda da öğrencilerimize daha fazla alternatifler sunabileceğimizi düşünüyorum. Ama ders sayısı anlamında dediğim gibi önemli bir seçmeli ders sayısına sahibiz. Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Üniversitenize gelecek, üniversitemize gelecek öğrencileri neler bekliyor? E, bol etkinlikli, hareketli bir dört yıl onları bekliyor diye düşünüyorum. Yani üniversitemizde sürekli bir etkinlik yapılıyor. Hiç yani hareketli bir üniversiteyiz. Sürekli hareket halinde bir üniversiteyiz. Öyle düşünebiliriz. Yani yukarıda konferans salonumuz var. Konferans salonunda bir etkinliğin olmadığı bir hafta düşünemiyorum yani. Mutlaka bir etkinlik e, yapılıyor. E, tabii İzmir'in imkanlarından faydalanacaklardır. E, sosyal ve kültürel anlamda birçok İzmir'de etkinlik yapılıyor. E, tabii bunların yanında biraz da ders çalışmanızı bekliyoruz. Yani kolay bir bölüm olduğumuzu düşünmüyorum açıkçası. E, yani şu an çok kolay bir bölüme gidiyorum, rahatlıkla bitireceğim demeyin. Yani biraz çalışmanızı bekliyoruz. Hem tabii bu çalışmanız sizin için de iyi olacak. İleride iş bulurken veya farklı e, pozisyonlara gelirken veya işte yüksek lisans doktora yapmanız gerektiğinde e, alacağınız not ortalamaları önemli.
Onuncu ve son soruya geçiyorum. Ee, demiş ki e, Y B S öğrencilerine hem de Y B S adaylarına söylemek, ne söyle, neler söylemek istersiniz? Ee, evet, öncelikle bilgisayar programlama konusunda biraz ilginizin olması gerekiyor. Bu bölüm çünkü biraz programlama barındıran bir bölüm. Ee, Python üzerinden gidiyoruz ama o Python'ı kullanacağımız çok sayıda ders var. Yani programlama yapmanızı bekliyoruz. Yani geliştirme yapmanızı bekliyoruz. Ee, yani daha önceki tecrübelerimden söylüyorum. Daha önce uzun yıllar bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitim bölümünde çalıştım. Ee, orada da derslere girdim. Ee, yani bu iş biraz ilgi, ilgiyle ilgili bir iş. Mesela orada tercih hatası yapmış öğrencilerimiz vardı, biliyorum. Yani bir öğrencimiz e, konuştuk, hatta sohbet ettik. Dedi ki ben bilgisayardan nefret ediyorum. Bilgisayar başına oturmayı hiç sevmiyorum. Düşünün yani bilgisayardan nefret eden, bilgisayar başında oturmaktan hoşlanmayan bir öğrenci bilgisayar ve öğretim teknolojileri bölümünde okuyor. Değil mi? Kötü bir şey yani. Böyle olmaması lazım. Sizin bilgisayar konusunda birazcık böyle ilginizin, alakanızın olması gerekiyor. Daha sonra o öğrenci e, bizim bölümü bitirdi. Bitirdikten sonra mühendislik fakültesinde farklı bir bölümü kazanıp ikinci bir lisans programı okudu. Yani e, düşünün yani. Çünkü sevmiyor. Bilgisayarla ilgili bir şey yapmak istemiyor. Bilgisayarı öğretmek de istemiyor. E, o yüzden e, farklı bir alana yöneldi. Yani dolayısıyla dört yılı, dört yılı boşa gitmiş oldu. E, siz böyle bir hata yapmayın. Eğer bilgisayarla ilginiz yoksa e, bizim bölümü tercih etmeyin yani. <clears throat> E, yani bizim Y B S bölümüne geliyorsanız bilgisayar başında uzun süreler geçireceğinizi ve bilgisayar ile çeşitli bir geliştirme e, işleri yapacağınızı bilmeniz gerekir. E, hatta programlama becerisinin de biraz yetenek işi olduğunu düşünüyorum. E, yine eski tecrübelerimden dayanarak söylüyorum. Yani programlama biraz yetenek işi. Yani öğrenci, yani bayağı çalışkan öğrencilerimiz vardı. Çalışkan öğrenci, yani diğer dersleri çok iyi ama programlama derslerinde başarılı olamıyor. Yani her nedense algoritma mantığını e, problemlerin çözümünde kullanamıyor öğrenci. Bilmiyorum neden. Yani yani öğrenci çalışkan bir öğrenci. Yani diğer derslerinden biliyorum çalışkan olduğunu ama gel gelelim programlama, programlama derslerinde çok başarılı olamayabiliyorlar. Bu bakımdan da e, Programlama konusunda da sizin e, yatkınlığınız nedir? E, bu konuda başarılı olabilir misiniz? Daha önce programlama dersleri aldıysanız bu konuda mutlaka bir e, fikriniz vardır diye düşünüyorum. Yani genelde liselerde falan, ortaokullarda şu an robotik, robotik kodlama çok popüler. Sonuçta aynı algoritma, hiçbir farkı yok yani. Orada yazdığınız blok kodlama mı kullan-, kullandığınız veya e, yine Python kullanan bazı liseler olduğunu biliyorum. E, daha önce staja giden öğrencilerimiz vardı. Onları izlemeye gitmiştim. E, az çok bir fikriniz vardır. E, algoritma konusunda yeteneğiniz nasıl? İyi ise bizim bölüme çok rahatlıkla gelip e, özellikle programlama gibi derslerde başarılı olabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, özetle söylemek istediklerim bu kadar. Ee, bana sor, soru sormak isterseniz e, arayabilirsiniz her zaman. Üniversitemizin telefon numarası internet sitesinde var. İç hattımda beş yüz elli, beş yüz elli iç hattından e, arayıp e, bana soru sorabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler. Görüşürüz.